Evet. İyi akşamlar değerli Facebook ailesi. Sevgili takipçilerim, değerli konuklarım ve bizi izleyen çok değerli misafirlerimiz. Teknik bir arızadan dolayı çok özür diliyoruz. Hemen düzeltmeye çalıştık ve programımıza dönüyoruz. Bu akşam dediğim gibi çok özel ve çok değerli bir konuğum var. Biraz siyaset konuşacağız bu akşam. Aslında ben çok az konuşacağım ve misafirimize daha çok söz vereceğiz inşallah. Evet, konuğumuz Başakşehir İlçe Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Başakşehir İlçe Başkanı Beyzade Kayabaşı. Hoş geldiniz Beyzade Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Cevat Bey, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de, sağ olun. Daha sağlığınıza duacıyız.
Sağ olun, bizler de.
Şimdi biz Başakşehirliler olarak, aslında Bahçeşehirliler olarak şöyle bir sıkıntımız var. Yani sizi şimdi önümde böyle bir doktor olarak, bir hekim olarak görüyorum. Bir röntgen çekmenizi isteyeceğim Başakşehir'e. Başakşehir'in bir röntgenini çekin diyeceğim. Ama ben de hani bir uzman değilim, bir doktor değilim sizin kadar ya da bir hemşire de değilim. Bir hasta bakıcı olarak uzun süredir hastanede görev yaptığım için röntgene bakınca özellikle Bahçeşehir'in sorununun ne olduğunu biliyorum. Yani bana ilk üçü sayın deseniz Bahçeşehir'de ulaşım, ulaşım, trafik derim.
Evet.
Fakat diğer konular elbette sizin uzmanlık alanınız. O yüzden ben çok sözü uzatmadan size bırakmak istiyorum ve keyifli bir program olmasını diliyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Öncelikle bizleri izleyenlere iyi akşamlar diyorum. Ayrıca programdan dolayı bizleri de davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha önceki programımızda keyifle, zevkle izlemiştim. Bundan sonraki süreçte de çok güzel programlar yapacağınıza inancım tam. Tabii ki az önce bahsettiğiniz Başakşehir'le ilgili röntgen, aslında siz de Başakşehir'de yaşayan birisi olarak aslında en az bizim kadar da bu konuyu ilgili bilgi ve tecrübeniz mutlaka vardır ama tabii biz daha önceki süreçte Başakşehir'de ben meclis üyesiydim.
Yani.
Ondan öncesinde mahalle birimindeydim ve şimdiki bir yıldan beridir ilçe başkanıyım.
Evet.
Biz hem meclis grubumuzda geçmiş dönemdeki çalışan arkadaşlarımızla hem kadın kollarımızda, gençlik kollarımızda ve ana kadememizde ve il başkanlığımızda, Büyükşehir Belediye'mizde Başakşehir olsun, İstanbul genelinde ciddi çalışmalar yapıyoruz ama bugünkü gündemimiz tabii ki Başakşehir.
Evet.
Başakşehir'de Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığı olarak neler yapıyoruz son süreçle ilgili? Onun değerlendirmesine geçmeden önce şunu ifade edeyim. Gerçekten Başakşehir 2009 yılında kurulmuş ve 2009 yılından beridir de aynı siyasi parti tarafından yönetilmeye çalışan bir ilçe. Zor bir ilçe. Yani Bahçeşehir'den tutun da şeye kadar, bir ucuna gidene kadar, bir ucundan bir ucuna kadar zaten hem para verdiniz, otoyoluna para verdiniz, hem dünya kadar yol gittiniz, zaman harcadınız bir ilçe. Kendi içerisinde çok ciddi sorunları var. Yani Bahçeşehir'le Altınşehir'i ya da Güvercintepe ile Kayaşehir'i kıyasladığınızda dersiniz ki burayı herhalde başka bir belediye yönetiyor. 10 tane mahallesi var ama 10 mahallenin de kendine göre sorunları var. İmardan tutun da, altyapıdan tutun da, eğitimden, sosyal donatı alanlarından, bunların bir sürü hepsi bir problem. Tabii ki bir taraftan da bu problemleri çözebilmek için belediye çok ciddi bütçeler alıyor. Yani en son 2025 bütçesini daha geçen gün açıkladılar. 8 milyar 250 milyon. Bu seneki bütçe 5 milyar 450 milyondu. 8 milyar 250 milyon aslında vatandaşlarımız ya da bizi izleyenler belki böyle 8 milyar 250 milyonu vurduğunda şunu söyleyeyim. Türkiye'nin, İstanbul'un ilçe olarak en büyük bütçesine sahip.
Evet.
Ama 15 yıldan beridir bu devasa bütçeleri alırken Altınşehir'le Bahçeşehir'i ya da Güvercintepe ile Kayaşehir'i kıyasladığımızda toplanan bu vergilerin, gelir vergilerinin, işte insanlardan alınan bu vergilerin eşit bir şekilde, adil bir şekilde paylaşılmadığını görüyoruz. Peki bu bütçeler nasıl oluşuyor dersek yine aynı Başakşehirli komşularımızın hakları olan kamunun arsalarını, geleceğin yeşil alanlarını, sosyal donatı alanları gibi yerlerin imara açılarak ya da işte başka türlü imar projeleriyle alıyorlar, buraları satıyorlar ve bu bütçelerin %60'ını, %70'ini bu rakamlardan gelen, bu alanlardan gelen vergilerle beraber bütçeyi tamamlıyor.
Evet.
Biz bütçenin rakamına da hiçbir şey söylemiyoruz. Diyoruz ki evet, büyük bütçe büyük işler gerektirir ama maalesef Başakşehir'de böyle bir şey yok. Büyük bütçeyle çok çok büyük sorunlu bir ilçe yarattılar. Bu paralar nereye gidiyor? İşte her gün, her hafta gazetelerde de görüyoruz zaten. Ulusal basında bütçenin müteahhitlerin dışında başka bir yere gitmediğini görüyoruz. Ben şöyle söyleyeyim. Çok basit bir örnek vereyim. Başakşehir Belediyesi geçen ay, yani geçen ay dediğimiz bu ay 5 milyar 450 milyonluk bütçeyi bitirdi. Yani sıfırladı bu devasa bütçeyi. Artı bakanlıktan 45 milyon Hibe bütçe aldı, onu da bitirdi. 11.5 milyonluk bütçe aldı, onu da bitirdi. Bankalardan borçlanma aldı, nakitim yok dedi. Dünya kadar faiz yükü getirerek onu da aldı, onu da bitirdi. Sonra ek bütçeyi meclise getirdiler. Dedik ki ya bir rakamları görelim, bize vermediler. Sorduk, soru önergesi söyledik, komisyonda istedik, yazılı sözlü vermediler. Ve gizli bir saklı bir şekilde kendi meclis üyelerinin dahi ne onayladığını bilmeden o çokluğuyla meclisten geçti. Tabii bu bütçeler ve imarlar Büyükşehir'de onaylandığı için Büyükşehir'e gitti. Daha dün öğrendik ki Başakşehir Belediyesi 2 aylığına 2 milyar TL daha bütçe istiyor. Yani
Peki başkanım kendi meclis üyeleri de bilmiyor mu bu konuyu gerçekten? Yani bunu...
bilmiyor. Bilmiyor. Zaten orada da sorduk, belediye başkanına da sorduk. Söylemediler. Ve 2 milyar bir bütçe aldıklarını biz daha dün Büyükşehir'deki onaydan yani Büyükşehir'e sunulan bütçe rakamından görüyoruz ki bir bakıyoruz bunun 1 milyarı yine arsa satışı, geri kalan 1 milyarında diğer faaliyetlerle ilgili gelir olarak görmüş ama yine bu paranın tamamı neredeyse müteahhitlere gidiyor. Yani kısaca Başakşehir'in 10 mahallesinde imardan tutun, trafikten tutun, altyapıdan tutun birçok sorunu varken Başakşehir Belediyesi bütün parasını, bütün kaynaklarını müteahhitlere veriyor. Şeyde öyle gösteriyor. Bütçe defteri. Peki diyoruz bununla ilgili bir projeniz var mı diyoruz. Bir proje yok. Bakın Bahçeşehir'de oturuyoruz keza. 15 yıldan beridir bu ilçede bir hepimiz oturuyoruz. Ne yaptılar Bahçeşehir'e? Bir spor tesisi yaptılar. Bir tane de kütüphane yaptılar daire binasının altına. Spor tesisinde bakanlık yaptı. Yani Bahçeşehir'den bahsediyorum. Her mahalleyi süreyi efektif kullanmak açısından da her mahalleyle ilgili söyleyebiliriz. Bugün Şahintepe, Güvercintepe, Altınşehir, Kayabaşı ve Ziya Gökalp mahallelerine bir bakın. Tamamen sosyal donatılardan yoksun, imarı olmayan, yolu olmayan, okulu olmayan, taşımalı eğitimin yapıldığı ve belediyecilik hizmetlerinde kreşi olmayan ve hiç, yani bugün mesela Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle kıyasladığımızda sosyal tesislerinden tutun spor merkezlerine kadar birçok şeyin olduğu, kreşlerin olduğu, kent lokantalarının olduğu, gençlik merkezlerinin olduğu yerlere bakıyorsunuz. Bir de Başakşehir'e bakıyorsunuz. Birçok mahallesinde ile iki mahalle arasında dünya kadar uçurum var. Bu bizim için tabii ki üzücü bir durum aslında. Biz de isteriz ki her mahalleye toplanan vergiler doğrultusunda adil ve eşit yapılsın. Fakat şunu açıkça ifade edeyim ki bugünkü belediye yönetimi Cumhurbaşkanlığı'nı ve bakanlığın gölgesinde belediye başkanlığı yapıyor. Bunu da şundan ifade edebiliriz. Diğer mesela sonradan kurulmuş proje mahallelere bakıyorsunuz. Tamamen bakanlığın ve Cumhurbaşkanlığının yatırımlarıyla yapılan işler. İşte oradaki Millet Bahçesi'nden tutun da Millet Hastanesi'ne kadar, metrosundan tutun da birçok yatırımına kadar, hatta spor tesisleri bile bakanlıklardan almış olduğu hibelerle yapıyorlar, yatırımlarla yapıyorlar. Ama sanki kendileri yapıyormuş gibi de bunu halka anlatıyorlar. Bir de adını yıllardır işte 6-7 yıldan beridir mutluluğun şehri diyor. Bugün Başakşehir'i gezelim. Mutlu olan bir tane insan yok. Özellikle benim az önce bahsettiğim mahallelerde zaten mutsuz insanlar fazlasıyla var. Kendilerinin birazcık da olsa yatırım yaptığımız düzenli dediği mahallelere baktığınızda orada da kendiliğinin içerisinde ayrı ayrı sorunları var. Tabii ki ulaşım konusunda daha öncesinde de talep ettiğimiz bazı şeyler vardı. Özellikle işte buradaki metro tramvay hattının getirilmesiyle ilgili. Keza daha öncesinde yine İBB AKP'deyken burayla ilgili metro projesinin bir kağıt üzerinde proje yapılması akabinde projenin aslında öyle bir şey olmadığını, ertelediklerini, bunların hepsi Başakşehir'e esasında bir eziyet, bir gerçekten bir zulümdür. Çünkü bir ilçeden bir ilçeye sabahın köründe tek seferde metro Marmara'ya gidiyorsunuz. Gün içerisinde bu trafik çilesini çekiyorsunuz. Isparta Kule'den çıkana kadar saatler alıyor. Burada tabii ki esas mesele de şu. Ben meclis üyesiyken de şunu söylüyordum. Diyordum ki Başakşehir'in bu kadar rahat tavırlarının en büyük sebebi denetlenebilir bir belediye olmayış. Yani Cumhurbaşkanlığı'nın tasarruf genelgesinde biliyorsunuz hani diyorlardı işte lokmalarınızı bölerek yiyin dedikleri dönemde Cumhurbaşkanı'nın genelgesine uymadılar. Bakanlıkların genelgesine uymuyorlar. Bugün işte yine tasarruf genelgesi var diyor. Ben şimdi buradan söylüyorum belediye başkanına. Şimdi tasarruf nedir? Size verilen bütçenin ya da aldığınız bütçenin arttırarak doğru yerlere kullanıp müsriflikten uzak durarak bütçenizi arttırmanız. Yani şimdi 5 milyar 450 bütçe almışsınız.
Evet.
Üstüne 55-60 milyon da bakanlıktan hibe almışsınız. Üstüne üstlük şimdi 2 milyar daha bütçe istiyorsunuz. Bunun neresinde tasarruf kaldı? Şimdi bakın hükümet ve bakanlık dünya kadar insanların üzerine deli domuz vergisi gibi vergiler alıyorlar. Oradan vergi, buradan vergi, bisiklete kadar neredeyse inecekler. Ama şeye geldiği noktasında Başakşehir Belediyesi'nde böyle bir tasarruf yok. Araç kiralamalardan tutun da işte bu bilmem park bahçelere kadar görseniz sanki lale devri yaşıyor Başakşehir Belediyesi. Biz bunu eleştiriyoruz. Sayıştay'ın ılımlı raporlarını ve bakanlığın özellikle AKP'li belediyelerdeki denetimsizliğinden faydalanıyor.
Başakşehir Belediyesi. Çünkü aynı uygulamaları, aynı bütçeleri, aynı arsa satışlarını bir başka Cumhuriyet Halk Partili yapsa bugün inanın zaten var da birçok belediyemizde bakanlığın müfettişleri ama Başakşehir'e maalesef uğramıyorlar. Başkan da bu şeyden faydalanıyor, rahatlıktan faydalanıyor diyebilirim.
Peki Sayın Başkan, şimdi bizim bu Bahçeşehir'le ilgili Başakşehir'in herhangi bir projesi var mı? Ulaşımla ilgili ya da işte metro ile ilgili ya da bir ara ben çünkü seçim döneminde Isparta Kule'de metro durakları falan görmüştüm. Sonra onlar seçimden sonra kalktı. Onlarla ilgili bir çalışmalar yok herhalde şu anda yakın gelecek.
Şimdi şu an zaten biliyorsunuz İBB'nin bir metro projesi hala şu an hazırda devam ediyor. Bahçeşehir, Esenyurt İkitelli'den bu tarafa doğru gelen orası devam ediyor. Ama buradaki tren hattı ile ilgili sürecin sadece belediye ile alakalı değil. Aynı zamanda Ulaştırma Bakanlığı, Devlet Demiryolları ile ilgili projeler. Bununla ilgili işte Bahçeşehir biliyorsunuz buradaki gönüllülerin, vatandaşların imzalar toplamasına rağmen ondan sonrasında birçok STK'ların taleplerinin doğrultusunda şu an için herhangi bir çalışma yok. Ama şunu ifade edeyim ki bugün en büyük sorunlardan bir tanesi biliyorsunuz İETT ile ilgili sürekli bir şeyler sürekli AKP tarafından kaşınmaya başlıyor. Ama orada da yine iktidarla ilgili bir sorun var. İBB'nin şu an yeni otobüs alma ile ilgili dış kaynaklardan bulduğu bütçeye rağmen hala mesela krediye rağmen Cumhurbaşkanlığı tarafından imzalanmıyor. Yani şu an eğer bizim bu taleplerimiz Büyükşehir'in belirlediği şekilde karşılansa, imzalansa bir imzayla aslında birçok yeni otobüsü bugün Büyükşehir kendi bünyesinde, ukdesinde çalıştıracak, alacak. Orada da maalesef sıkıntı var. İşte metrobüste, aktarmalarla ya da kısa vadeli çözümlerle İETT bunu yapıyor.
Evet.
Aslında buradaki yine esas temel meselenin özü şu. Şimdi Başakşehir Belediyesi şöyle bir 5 yıllık seçime geldikten sonra stratejik rapor hazırlıyor. Şimdi bunu hazırlarken normalde STK'lardan, muhtarlardan, muhalefet partilerinden, ondan sonra üniversitelerden, o kurum içerisindeki, ilçe içerisindeki kurumlardan, devlet kurumlarından, aynı zamanda üniversitelerden, daha sonra işte bizim Başakşehir'in içerisinde sanayi siteleri gibi birçok kurumdan beraber ortaklaşa hazırlaması gereken bir rapor ve bunu 5 yıl boyunca kendisine rehber ediniyor.
Evet.
Şimdi buraya baktığım zaman daha önceki süreçte de hep aynı şeyi söylüyorduk. Bunu bir ajansa veriyorlar. Ajans bunu daha önceki yapmış olduğu planın doğrultusunda orantılı, belli bir oran üzerinde rakamları getirerek bütçeler yapıyor ya da işte programlar yapıyor. Bakın burada bile Başakşehir Belediyesi'nin Bizim Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi arkadaşlarla ilgili bir gerçeği yansıttığını söylüyor. Bakın bugün Başakşehir'in sorunlarından bir tanesi ulaşım dedik ama en büyük sorunlarından bir tanesi de imar. İmarla ilgili diyor ki Başakşehir Belediye Başkanlığı kendileri için şöyle.
Evet.
Biz diyor aslında imar sorununu çözeriz, yaparız imar ama buna diyor en büyük engel Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu ve Cumhuriyet Halk Partisi mahallelerde, STK'larda bize karşı diyor, bizim bu imar politikalarımıza karşı halkı örgütlüyor. Ama şimdi biz bu bir gerçeği kendisi de yazıyor. Şimdi burada biz Şahintepe'de, Güvercintepe'de, Ziya Gökalp'te evet bir an önce imar olsun ama insanların hakkı gasp edilmeden, hakkı çiğnenmeden, hakkı başka birilerine peşkeş çekilmeden yapılsın diye bunun mücadelesini yapıyoruz. Bizi kendilerine engel olarak görüyor. Çünkü biz olmazsak, Cumhuriyet Halk Partisi olmasa diyor, biz orada istediğimiz imar planlarını geçiririz. Ne yaptılar peki bu imar planlarında? Kendileri Başakkent AŞ üzerinden ya da şirketler üzerinden, başka şirketler üzerinden 10 katlı, 12 katlı, 15 katlı binalar yaparken vatandaşa diyor ki ya bana vereceksin arsanı ya da sana burada imar vermem diyor. Ya da verdiği yerlerde ne kadar veriyor? 4 katlı, maksimum 5 katlı yerler. Yani Başakşehir Belediyesi aynı zamanda belediyeciliğin dışında emlakçılık ve komisyonculuk yapıyor. Yani zaten bütün faaliyetlerinin çoğunu Başakkent AŞ denilen kendi uhdesinde bulunan şirket yapıyor. Bugün otoparkları, billboardların kiralamasını, sosyal tesisleri, geri dönüşüm merkezlerini, bunların tamamını Başakkent AŞ yapıyor. Belediye de tek bir görevi yapıyor. Rutin birkaç tane zabıta ve çevre temizlik işlerinin haricinde emlakçılık yapıyorlar. İnşaat yapıyorlar. Bugün işte sürekli diyorlar ki işte biz diyor Başakşehir'de yeşil alanını arttırdık. Ya Bahçeşehir'de birinci kısımdan tutun, o tepelerden tutun da ta Boğazköy'ün, Hoşder'in, oraya, Hadımköy'lerin oraya kadar sadece oturduğumuz yerden bahsediyorum. Kayaşehir'e gidin. Yani artık iğne atsanız yere düşmeyecek her yerde projeler var. 15 katlı, 20 katlı. Peki bunları yapıyorsunuz. Bu arsaları bir şekilde askeri alanların arsalarını TOKİ ve emlak konut üzerinden yapıyorsunuz. Diğerlerini yine ilçe belediyenizin şirketleri içerisinde. Bu kadar arsayı konutu yaparken okul sorununu düşünüyorlar mı? Sosyal alan sorununu düşünüyorlar mı? Altyapı sorununu düşünüyorlar mı? Biz diyoruz ki önce planlarınızı yapın. Okulunuzu, parkınızı, sosyal donatı alanlarınızı, sonra buraları. Bunlar öyle değil. Gideceklerini bildikleri için ne kadar boş arsa varsa hepsini satalım. Üzerine bir an önce konduralım inşaatları. Sonrası ne olursa olsun. Şimdi Yasin Kartoğlu'na buradan sesleniyorum. Gelsin sabah saat 7.30'da Bahçekent'ten arabasına binsin.
Evet.
Altınşehir'e gitsin. Sadece Altınşehir'e söylüyorum. Kaç saatte gidebiliyor görsün. O trafiği sabahları görüyor. Peki bu kimin eseri? Bu 15 yıldan beridir bu ilçeyi, Habitat ödüllü bir ilçeyi, mahalleyi ne hale getirdiğinin en büyük özelliği. Yer kalmadı.
Evet başkanım, bir de şey var galiba sanırım, göletle ilgili de bir sıkıntı vardı değil mi? Alışveriş merkezi vardı, kanuna aykırıydı falan, böyle bir takım konular vardı ama onlar halloldu mu bilmiyorum.
Şimdi tabii oralar şu an aslında Sayıştay raporlarında da geçiyor. Kaçak yerler, inşaatlar, oradaki alanlar. Şu an ruhsatlarla ilgili sıkıntıları var.
Evet.
Yani ruhsatsız bir şekilde, geçici bir şekilde ya da yapılıyor kaçak ruhsatlar. Oralarla ilgili sorun var. Sadece gölet meselesi değil. Bugün Başakşehir'i Bahçeşehir olarak indirgememek gerekiyor. İnanın Kayaşehir gibi mesela sonradan kurulmuş ama şu an göç sorunu, göçmen sorunu yaşayan orada ciddi anlamda bir yabancı nüfus var. Orada da sorunlar var. Eğitimden sağlığa kadar, oradaki esnafa kadar birçok sorunu barındırıyor. Yani her mahallede ciddi sorunlar var. Bugün işte Ziya Gökalp dediğimiz ya da Altınşehir gibi okulu olmayan bir tane okul yaptılar 15 yılın sonunda. Çocukların yürüyerek gidemeyeceği dere yatağının tam tepesinde okul yaptı Başakşehir Belediyesi. Ziya Gökalp'te bağışçının bağış bıraktığı merkezi yerde okul yerini aldılar. Aldılar oraya. Bina yaptılar. Okulu başka bir yere götürdüler. Çocuklar orada taşımalı. Bugün pazarlara gidiyoruz. İnsanlar 12 milyonla, 15 milyonla, 17 milyonla geçinmeye çalışıyor. Emeklisi ya da işçisi. İki tane çocuğunuz olduğunu düşünün. Okula göndereceksiniz. Bugün 3000 liradan aşağıya taşıma yok. Bu çocuğun beslenmesi, bu çocuğun masrafları nereden karşılanacak? İşte Başakşehir bunları aslında planlaması gerekiyordu belediyenin. Yani bir mahalleyi dizayn ederken imar konusunda okulun nerede olması gerektiğini, spor tesisinin nerede olması gerektiğini planlaması lazım ama maalesef böyle bir planlama yok. Başakşehir Belediyesi ile ilgili söyleyeceğimiz 3 tane temel sorun var. Bir tanesi bütçeyi yıllardan beridir şatafata kullanıyorlar.
Evet.
Şeye kullanıyorlar. Har vurup harman savuruyorlar. Bir hayırsız evlat gibi harcıyorlar. Başakşehir'in geleceği olan şeyleri, bütçeyi. Oysa ki bunlarla çok ciddi yatırımlar yapılabilir. Vatandaşa çok ciddi artı değerler yaratacak projeler üretilebilir. Maalesef böyle bir şey yok. Diğer imar sorunu var. İmarla ilgili Başakşehir Belediyesi'nin kafasındaki tek şey şu: vatandaşın elinden arsayı ucuza nasıl alırım? Evini barkını nasıl alırım? Oraya 15 katlı binaları nasıl dikerim diye buna bakıyorlar. Üçüncüsü de vatandaştan tamamen uzak bir anlayış. Bugün 5 sene önceki, 6 sene önceki projeyi daha yeni yapıyorlar, biliyor musunuz? Daha yeni %20'sini. Bu ne demek aslında? Bunun açılımı şu. Şimdi siz 5 sene önce bitirmeniz gereken 100 milyonluk işi bugün 10 katını yapmak zorunda kalıyorsunuz. Peki bu kimden çıkıyor bu para? Yine bizden, sizden, bizden, buradaki komşularımızdan çıkıyor. Geciktiriyorlar projeleri. Yani bu paraların nerelere gittiğini inanın bilmiyorum. Ben inanıyorum ki Başakşehir Belediyesi bugün denetlense İstanbul'un ve Türkiye'nin en şaibeli belediyesi olur diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok büyük bir rakamlar. Yani bu rakamlarla Başakşehir'in her mahallesinde, özellikle bu dezavantajlı mahallelerde çok ciddi şeyler yapılabilirdi, projeler. Bunun gerekçesini de söyleyeyim. Başakşehir Belediyesi'nin bu mahallelerle ilgili kafasındaki şey şu. Oradaki insanların elinden arsalarını alıp oranın çamurunu, oranın eziyetini, sıkıntısını yıllardır yaşamış, vergisini vermiş insanların elinden yok pahasına alıp kendi şirketlerine ya da başka firmalara buraları 15-20 katlı ve insanların da orada oturamayacağı, oradaki yerli komşuların, oranın yıllardır oturan insanların da bütçesinin yetmeyeceği lüks alanlar yapıp bunları pahalı fiyatlara satıp oradaki o mahalle kültüründe yok etmekten başka bir şey değil. Tabii bunları yaparken de sadece tek işleri konut yapmak.
Peki başkanım, bir tane bir şey projesi var. Bu olimpiyat stadının hemen altında bir köprü falan, bir tramvay olacaktı. Böyle bir çalışma vardı.
<laughs>
O ne oldu?
Valla o ne oldu? Şu an rüzgar esiyor yerinde. Orayı yaptılar. Oranın bütçesinin ne kadar yapıldığını defalarca meclis üyesi arkadaşlarımız, grup başkan vekilimiz defalarca sordu. Yani burayı nasıl yaptınız? Buranın dosyasını getirin bir inceleyelim. Kaça verdiniz? Hangi firmaya? Bu da gizli saklı, şaibeli bir durum. Ve onun üzerine o zamanın parası iki tane nostaljik tramvay aldılar. Elektrikli. O zaman 1 milyon 750 bin lira yanlış hatırlamıyorsam. Şu an onlar nerede akıbeti belli değil. Hurdalıkta mı nedir? O köprüyü de oraya öylesine yaptılar. Şu an rüzgar esiyor. Başka bir şey değil. Boşu boşuna ölü bir yatırım. İnanın ölü bir yatırım. Yani orada bir de projeyi biraz daha genişletip o köprünün ayaklarına sosyal tesisler falan yapacaklardı. İşte Başakşehir Belediyesi paraları böyle boş projelerle, çılgın projelerle harcıyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum başkanım. Şimdi sorular bölümü vardı son 5 dakika, fakat soru yok. Başarı temennileri var. Güzel dilekler var. Bir de sanırım bizim bir misafirimiz daha olacaktı ama o Nizamettin Bey herhalde katılamayacak.
Evet. Teknik bir sebepten dolayı katılamadı.
Evet. Son olarak o zaman yani veda etmeden önce son olarak söylemek istediğiniz, Başakşehir halkına ulaştırmak istediğiniz mesajınız nedir acaba?
Evet, yani şunu söylüyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi yerel belediyecilikte bugün İstanbul'da ilk 3 kere kazanarak ve 2 dönem Ekrem Başkanı döneminde ve 26 tane İstanbul'da belediyeyi ve Türkiye'de büyük şehirlerle beraber gerçekten şunu gördü insanlarımız, artık AKP iktidarının sonuna geldiğini ve artık bu derinlemesine krizin, yoksulluğun ve yokluğun sorununun iktidar olduğunu ve çözümünün de Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu gördü. Ve bundan sonraki süreçte iktidar yeni bir seçimle tamamen hükümeti de yönetebilecek bir Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Çünkü bugün Başakşehir'den tutun, İstanbul'dan tutun, Türkiye'ye kadar 25 yıldan beridir AKP iktidarının getirdiği özellikle kamudaki bu israfın, kamu yükünün ve kontrol edilemez bütçelerin, harcanan bütçelerin artık vatandaşa harcanmadığını gördüler. Biliyorsunuz öncesinde bu planlama, devlet planlama şeyleri vardı.
Evet.
İnsanlar bu bütçelerle planlar yapıyordu. Şu an maalesef onların hepsini kaldırdılar. Nasıl iktidar tek adam rejiyle Cumhurbaşkanı'nın ağzıyla çıkacak yönetimle çıkıyorsa bugün Başakşehir'de de Yasin Kartoğlu'nun ağzından çıkan cümlelerle Başakşehir yönetiliyor. Biz önümüzdeki süreçte Başakşehir'i alacağız ve Başakşehir'i hak ettiği değeri kazandıracağız. Şunu söylüyorum. Geçmişten bugüne kadar ilçe yöneticilerimizin, ilçe başkanlarımızın, meclis üyelerimizin tamamen Başakşehir'de neler yapılması ya da yapılmaması gerektiği konusunda artık tecrübemiz var, bilgimiz var, becerimiz var. Başakşehir'in 10 mahallesinde 10 aynı şeye getirecek, seviyeye getirecek, imar sorununu çözecek, altyapı sorununu çözecek ve şu an Başakşehir Belediyesi'nin yaratmış olduğu bütün sorunları çözecek belediye yönetimine talibiz. Başakşehirli komşularımızın da Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle meclis grubumuzu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışmalarını takip etmelerini istiyoruz. Belediyeyi de takip etsinler. Bu bütçeler alınırken vatandaşlarımızın, komşularımızın hiçbirinin bilgisi maalesef olmuyor. Şunu da kısaca söyleyeyim. Başakşehir Belediyesi'nde yıllardır biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki gelin bu meclisteki konuşmaları, yapılan işleri, anlattığınız konuları, aldığınız bütçeleri, bu bütçeleri nereye anlatıyorsunuz? Canlı yayın yapalım. Bugün nasıl Büyükşehir Belediyesi'nde 6 yıldır canlı yayında kim ne konuşuyor, ne nereye harcanıyor biliyor vatandaş.
Başakşehir Belediyesi gizliyor. Neden gizliyor? Çünkü yaptığı işin doğru olmadığını, güvenmediğine inandığı için, vatandaşın da ona onay vermeyeceğini bildiği için gizliyor. Ben de buradan Başakşehir'li komşularımıza diyorum ki hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem de Başakşehir Belediye Başkanlığı'nı takip edin. Yanlışı doğrusunu karar verin ve önümüzdeki seçimde kime oy vereceğinizi o zaman daha net bir şekilde göreceksiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum değerli başkan. Sevgili izleyicilerimiz, programımıza nihayet vermek durumundayız. Değerli başkana çok teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Saygı ve sevgiyle hoşça kalın diyorum.
İyi akşamlar diyorum. Saygı sevgilerimle benden. Teşekkür ederim.